Yapacağız. Lan orası Ahmet'in yatağı, kalk.
Ha doğru lan, benimki şu tarafta. Siz kim oluyorsunuz? <laughs> Hayırdır lan? Hayırdır? Hayırdır lan? Hayırdır? Ne oldu? Kapatılmış mı lan orası? Ne oldu lan? Ne oldu? Lan ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ben motorcu Faruk. Ben motorcu Faruk aslanım. Ben motorcu Faruk.
Aferin sana, çık motorcu. La çık.
Sana vurdu bu. Evinize top. Bak abi sıçıyorum şimdi bak. Şaka yaptım.
Nereye?
Aldı bir de ya, Allah'ım ya Rabbim ya. Uy.
Kanka bu ne?
Alınır mı lan o? Tuvalet yapın lan eve. Bak üstüne şey yapacağım. Ha. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Selamünaleyküm. Sıcak mesele mi? What? Ne pişirdin lan sen? Ha, yemeğe ihtiyacım vardı da neyse, bu başkasının yemeği. Bu arada şarjım 7 tabletimin. Şarjı niye dolmuyor tabletimin? Dolmuyor. Şarjı niye dolmuyor benim tabletim? Parlaklığı kız. Kritikos ne yaptın? Oyundan mı düştün lan yine? Kimin yemeğisi hakkını helal etsin kardeşim, canım azdı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Alo Ahmet.
Aldım. Aldım yemeğinizi.
Kanka niye konuşmuyorsun?
Aldım yemeğinizi, hakkınızı helal edin.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Çekil şuradan sen de ya. Bir iş yap.
<laughs> Kerem.
Al abi. Bu kadar basit ya.
Çekil lan şuradan da yapalım dedi, ağlıyor. <laughs> Çok komikti.
Zor sanki ya. Allah Allah. 2 saat bekliyor orada.
Oğlum bir şeyler yapmaya çalışıyordum lan.
Çekil, ben onu daha da güzel yapacağım. Çekil şuradan, çekil. Köylülerinki gibi yapacağım. Şu ağacı ben diktiydim, büyümüş lan. Gerçekten bu arada ben diktiydim bu ağacı. Kıralım o zaman şimdi.
Kim ekiyor lan oraya?
Aa.
Gel lan buraya, gel gel. Sen Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Kerem oğlum.
Ya beni dellendiriyorsunuz abi.
Bir tane çakmak yapabilirim.
Allah.
Flint'im var. Ahmet çakmak sende dursun mu?
Benim de flintim var abi. Hayırdır? Hayırdır yani.
Kerem su lazım.
Bu şey nerede yani?
Yakınlarda su var mı?
Ne var mı?
Su.
Yok bende. Ne geçsin oğlum, kova yok. Aynen bu arada o taraflarda vardı. Abi şu eve bir kapı yapayım oğlum.
Tamam teşekkürler.
Fakir misiniz lan? Fakir misiniz oğlum? Ahır kapısı yaptım lan. Al abi, fakir misiniz ya? Al ya. Al abi. O creeper var, creeper var. Evi yok edemez o. Bu sefer yapamaz. Gel abi sen de bana.
Ahmet tohum var mı? Ahmet tohum var mı?
Öldürdüm. Barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı. Barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı, barut çıktı.
Lan öleceğiz Kerem. Marul.
Aa, düşerek öldü la. Oğlum iskelet bana doğru geldi, sonra korktu geri kaçtı la. O zombi köylü.
Abi burada bir yerde köy var.
Vallahi mı? Zombi köylüler var lan burada.
Kesinlikle köy var burada bir yerde.
Oğlum.
Bir dakika ben şuraları Ahmet ben şu sınırsız su kaynağını yapayım. Çıkalım.
Peşimden mi geliyor lan o? Oha, ciddi ciddi peşimden geliyor lan. Öyle yanar lan. Öyle yanar işte. Allah belanı verdi işte senin. Allah belanı verdi işte. Ya aslanım. Öyle Allah belanı verir işte aslanım.
Tamam lan yeter. <laughs> Allah Allah.
Oğlum Enderman mı lan?
Enderman.
Selamun aleyküm. Ok yedim oğlum, baksana tam kalbimden vurmuş bak. Bak. Bak abi.
Yani bir dakika bakacağım da.
Oğlum gel lan şuraya, gösteremiyorum.
Tarla hazır. Aa o ağaç kötü lan.
Çıkart abi şunu ya. Acıyor.
Ahmet ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Bir şey göremiyorum, çıkart şunu ya, bunu ya.
Aa yapışkan tuşlar ya. Üf.
Çık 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 çık.
Oğlum bu ağaç da büyümüş lan. Nasıl bir şans lan bu? Bende de ağaç var. O yan yana büyümez aslanım. Şurada benim ağaç yerim var.
Ben şey yapıyorum Ahmet. Sınırsız taş şeyini nereye yapayım?
Kapıyı da kapatın.
Çok mu yukarıda oldu?
Hırsız girer. Domuz domuz domuz. Domuz var burada. Gel abi oraya, yedim seni. Doyurdun lan, helal lan. Bir şey beni doyurdu.
Kanka bir dakika, envanterde bir şey yapıyorum.
Şu yakınlaştırma olayı çok güzel abi ya.
Aynen. Tamam, çekildim.
Selam aleyküm. Selam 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 aleyküm.
Pardon.
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü dü dü.
Efendim? Tamam bir dakika. İlk önce lav koyuyoruz değil mi?
Allah.
Bir dakika, bir işim var.
Sanki abi.
Merdiven yaptım. Lava mı koyacağım oraya? Suyun...
Abi ağaç üstüne ağaç yapabiliriz. Toprağınız var mı lan? Bir toprak alayım dur.
Evet, toprak her yerde.
Evet de ha, varmış lan zaten. İşte. Zombi sesi geliyor. Brrrr. Yok abi sen T şeylere gitmişsin herhalde. 1.16'ya git. Biri bana kürek yapsın. Delleneceğim şimdi.
Kanka lava bir türlü alamadım ki, bug oldu ha. Tamam, Allah aşkına. Ah.
Ağaç üstüne ağaç time. Ağaç üstüne ağaç time. Bu ne abi, buraya mı ekliyorum?
Kanka benim dediğim yöntemden yapsaydık neyse tamam.
Bir tane daha ağaç vardı lan, onu da ekleyelim. Aha vallahi.
Kanka dur dağılıyor.
Tamam.
Kanka sen ne yaptın abi? Çorba ettin.
Oğlum nerelere ekiyorsun bu ağaçları ya, Allah Allah. Ben bir tabela yapayım ya. Neyle? Kulağım. Şöyle. Şöyleydi. Hey.
Kanka bir dakika.
Ha? Bir yanarak olmuş. Telefona bakın ya. Üf. Alo anne.
Kanka sen lava pit mi yapmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne? Ne?
Kanka böyle değil işte orada şey kazdığımız. Dur kanka biliyorum biliyorum. Allah Allah biliyorum.
Tamam. Sus lan. Abi niye öldün sen şimdi Sami? Niye öldün? Şimdi neydi? PDS'nin evi. DPS'nin evi.
Ahmet ya oğlum taşlar yanar böyle koyarsan bak. Kazdığımız taşlar yanar lavla. Lan. Kanka kazdığımız taşlar. Ahmet şöyle yapacaktın sen ya. Nasıl oluyordu diğer işte? Şöyle yap. Oğlum mal deyip durma ya lan. Bak şöyle Kerem. Ya ay, ben kendi yöntemini yapayım, sen beğenmezsen seninkini yapalım, olur mu?
T t t t. Abi yenilik yaptım, hiçbiriniz görmüyorsunuz ya. Bak buradan da yatabilirsin. Speedrun bu. Hadi. Oğlum niye? Lan yatamadım. Çekil abi ya, çekil ya. Atarlandım size. Ben gidiyorum.
Lan.
Abi neredesin?
Hepsi sizin yüzünüzden. Ya git şuradan iskelet ya, bir de seninle mi uğraşacağım ya?
Tamam.
Allah Allah. Dede sen bir sus istersen ya. Allah Allah. Evet. Anneannemin bir kere. Kendi demirimi kendim bulurum abi. Dede bir sus hele, ben oyun oynarken bana bir şey demeyeceğiz, sus. Bir daha o eve gelmiyor ya. O burada daha iyi mi? Ben gittim evden, hadi dur. Şu yatağın birini de alacağım. Acıktım. Bana yemek verir misiniz abi? Abi demirlerimi almayın. Demir buldum. Demirlerimi alamazsınız. Alamazsınız. Ben kendim.
Kanka yaptım ben şeyi. Ahmet bir gelsene, güzel olmuş mu? Olmazsa seninkini yaparız. Sıcak mesele.
Ne?
Sıcak mesele gelişimini yapmışız. Script.
Evet. Manhunt oynuyoruz çünkü.
Aynen. Ama ben speedrunner'ım işte şimdi. Cıp cıp. Tamam abi, demirlerimi pişiriyorum. Setimle göreceksiniz beni. Setimle. Yemek getireceğim hem. Adam olun. Abi bu ne ya? Oha, burada bir sürü koyun spawnlanmış. Bu ne abi? Zombi sesi geliyor bir yandan.
Alsana. Abi bu arada yatak rengi yapamıyoruz değil mi? Ben de <laughs> diyorum ki neden bu yatak böyle?
Aa, kılıcım bitti. Şaka gibi. Neyse.
Bende kılıç var. Ben bir dakika lan, ben Ahmet'e verdim.
Neyse neyse. Tamam tamam. Neyse.
Bende yok mu?
Neyse neyse.
Kanka bende yok ama. Bu arada şey, Ahmet gelecek mi?
Neyse neyse. Dede kız şunu ya, Allah rızası.